Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir mini serisine hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere Fransızların gözünden 2. Dünya Savaşı'nı göstermeye çalışacağım dostlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek zorluğumuzu efsanevi savaşını klasiği alıyorum. EAS Adrenalix'i 150'ye kadar kıstıktan sonra buradan Haiti'yi kaldırıyorum dostlar ve görüyorsunuz ki 1.982.000 nüfusumuz varken 188.000 ise bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Şimdi 2000'lik askerimi sileceğim. Daha sonrasında buradan vergiler ve yatırımlar harcayacağım, hemen şu şekilde kısalım arkadaşlar. Şurayı da şöyle kısıyorum. Bu arada arkadaşlar bu modu indirip oynamak istiyorsanız açıklama ve yorumlar kısmında linki mevcut olacak. Oradan direkt olarak indirip oyunu üzerinden takip edebilirsiniz veya da Discord'umuza gelerek bizden isteyebilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi biz Mayıs 1940'a kadar kendimizi ne kadar geliştirebilsek o kadar güçleneceğiz arkadaşlar. Zaten Mayıs'ın 1940'ında Nazilerle savaşa gireceğimiz için elimizden geldiğince kendimizi bufflamaya çalışacağız. Nazi Almanya'sına bu arada bir sürü event gelecek arkadaşlar. Bize sadece 1, 2 veya 1 veya 2 veya da hiç gelmeyecek dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi dukatlarımı basıyorum. 200.000 dukatta Belçika'yı işgal edeceğim. Belçika'dan aldığım toprak sayesinde ekonomimize biraz daha artış olacak en azından. Hemen buradan basalım. Hatta var ya, ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Diplomaside görüyorsunuz ki 0.2 teknoloji puanımız var. O yüzden hemen teknolojimizi şöyle bir araştırmaya vereceğim dostlar. Görüyorsunuz ki deli gibi teknoloji puanı bastım. 0.35. Şu an Nazileri yakalayabilirim bence. Şöyle teknolojilerimizi biraz bufflayalım. 0.46 oldu. Güzel. 0.49. Tamam, bu kadar para yeter abi. Şu biraz da yatırımlara vereceğim. Hemen teknoloji puanlarımı veriyorum. Görüyorsunuz ki kendimizi bir nebze de olsa güçlendirmeyi başardık dostlar. Hemen teknoloji puanlarımızı dağıtıyorum. Bu arada siz de böyle garip senaryolar istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda seri senaryo önerilerinizi yazabilirsiniz dostlar. Yakın zamanda zaten Lüksemburg'un gözünden 2 Dünya Savaşı da kanalda olacak. Bilginiz olsun. Hemen onlar yapıyorum. Şuralardaki asimilasyonları tamamlayalım. Güzel. Şimdi gelelim yatırımla. Aha, Rhineland işgal edildi arkadaşlar. Rhineland'ın işgal edilmesi bize hiç yaramadı. Rhineland'dan sonra Hollanda, Belçika, Avusturya, Çekoslovakya ve Polonya ve en sonunda ise Fransa biz varız. O yüzden kendimizi geliştirmemiz lazım artık. Şöyle hemen dukatlarımı basacağım ve direkt olarak Belçika'yı işgal edeceğim ki eventleri bozulsun arkadaşlar. Şöyle hemen askerlerimizi basıyorum. Gel abi sen buraya. Arkadaşlar bu arada yavaş yavaş 13.000 aboneye doğru gidiyoruz. 13.000 abonede çok güzel bir çekiliş yapacağım dostlar. Discord'umuza katarak çekilişten de haberdar olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Görüyorsunuz ki benim bu kadar vasalım var ve adamın hiçbir şekilde vasal olmadığı için rahat bir şekilde kuşatabilirim bence onu dostlar. Hemen askerlerimle birlikte Belçika'yı topraklarımıza katalım. Güzel. Şuralardan askerleri de at. Şöyle Brüssel aynı şekilde buralarda alıyorum arkadaşlar. Şuraları bitirdikten sonra benim aklımda var ya, ben oyunda zaten ben zaten size 1-2 bölümü video önce ben YouTube Türkiye'de en troll kanal olduğumuzu söylemiştim arkadaşlar Age of History hakkında. Ya şu an aklımdan şey geçiyor. Nazi Almanya'sını birleşerek topraklarımıza katmak geçiyor ama ya bunu hiç kimse denememiştir zaten. Fransa ile Nazi Almanya'sının yan yana geleceğini.
Bilmiyorum, yapsak mı acaba? Belki bize savaş açmaz. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ya da yapmayalım ya. Eğer onu isterseniz. O da az önce yanlış bir kelime kullandım. YouTube Türkiye'de en troll kanalı izledim ama o yanlış arkadaşlar. Ona inanmayın. Ben Age of History kanalları arasında ciddi olmayan bir kanal olarak bahsettim sizlere. Şimdi evet, burada Fransa İspanya'sı kazanmış durumda, görüyorsunuz ki Fransa İspanya'sı bana göndermem yapıyor lan bu. Fransa Franco. Allah Allah. Neyse, Allah'ım büyüktür. Şimdi artık bağımsızlığını garanti etmiyoruz Polonya'nın. Tamam, bağımsızlığını garanti etmeyelim. Bu bizim için hiçbir şey değil arkadaşlar. Şimdi gelelim. Avusturya Anschluss oldu mu? 1938'de Anschluss olacak arkadaşlar. O zamana kadar biraz daha bekleyelim. Yalnız 0.57'lik teknoloji puanım var. Nazileri yakalayamadım ama olsun arkadaşlar. Onu da deneyeceğiz sizlerle birlikte. Naziler beni niye bu kadar seviyor lan? Artı 70 iliş. Gel abi. Teknoloji puanlarımızı verelim. Güzel. Gayet güzel. YouTube'a Superchat, yani YouTube Türkiye Superchat özelliği geldikten sonra arkadaşlar an itibariyle her yerde, yani her gün düzenli olarak yayın açmaya çalışacağım veya da 2 günde bir, haberiniz olsun. Onu da size söyleyeyim. Şimdi gelelim İsviçre fethine. İsviçre'yi fethetmemiz lazım. Lakin Naziler sınırlarını, askerlerini konuşlandırmış durumda arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? 21 binlik asker hemen çek şu sınıra. Nazilerin sınırlarına da askerler dizelim arkadaşlar. Naziler biraz korksun. 1940'ta zaten savaşa gireceğim dostlar. Yani o senaryonun size eventin halini söyleyeyim. Avusturya Anschluss olursa zaten anlayabilirsin ki 1940'ta biz de savaşa gireceğiz. Şimdi hemen İsviçre'yi hemen kuşatalım. Normalde Hoi 4 oynarsanız eğer İsviçre'yi düşürmek biraz zor oluyor. Çünkü dağlık ve engebelik bir alan olduğu için tanklarla çıkmanız gerçekten zor oluyor arkadaşlar. O yüzden bize baksana, matematik hesabıyla ilgili ilerlediğimiz için. Bu ne kardeşim, gel. Gel abi. Gel abi, sen şuraya al. Aynı şekilde sen de şuraya alıyorsun. 1166. 20 binlik askerimi Paris'e hemen çekiyorum. Versailles. Aa, bu anlaşma değil miydi lan? Versailles anlaşması. Garip bir anlaşmaydı ama hadi bakayım. Siz zaten yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Evet, an itibariyle İsviçre'yi de topraklarımıza katmış bulunmaktayız arkadaşlar ama sonucumuz ne olursa olsun hiçbir şekilde kurtulamıyoruz, görüyorsunuz ki 286 binlik ekonomiye 1 milyon 757 binlik bir nüfus ekonomi var arkadaşlar. Şuna bakın, söyleyemiyorum bile. Ben bu adamla nasıl vs atayım arkadaşlar, değil mi? Şimdi gelelim. Nasıl bir şey yapsak? Şu an topraklarımızda korkuyorum açıkçası ama mallara biraz yatırım yapacağım. 1940 evet. Avusturya Anschluss olmuş durumda. Korkuyorum dostlar. 1940'a doğru adım adım ilerliyoruz ama bir yandan ben kendimi nüfus bakımından geliştirmeye çalışıyorum. 2 milyon 575, 2 milyon 584. 3 milyon nüfus yapabilirsem belki bir olsa da bir nebze kurtulma şansım olabilir dostlar. Dışarıdan garip bir motor geçti. Bizim sokak, yani cadde arkadaşlar, cadde tarafında oturuyorum ben. Genelde çukur sokağına benziyor. Yani her gün garip bir ses geliyor arkadaşlar dışarıdan. Bir tane çocuk ağlıyor. O çocuğu bir gün yakalayıp döveceğim. Vallahi döveceğim. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çocuğun elinde oyuncak bir ayıcık var. Tamam mı? Oyuncak ayıcık var. Elinde izliyorum şöyle apartmandan bunu. En üst kattan böyle bakıyorum. Elindeki... Evet. Biraz erken oldu sanki.
Ne oldu hocam? 9000 askerle neyse ben anımı anlatayım arkadaşlar. Şimdi en üst kattan buna bakıyorum. Elindeki oyuncak ayıcı alıyorlar. Çocuk şöyle ne bileyim saatli denklem gibi. Aldıkları an 3 veya 2 saniye sonra bağırmaya başlıyor arkadaşlar. Otomatik olarak bağırma zil çanını açıyor ve bağırıyor etrafa doğru. Ve ben de o sırada video çektiğim için çocuğu gidip dövmek zorunda kalıyorum. Eğer annesi buradan izliyorsa ona da selam olsun. Ne diyeyim yani arkadaşlar. Çocuk bağırma modunu etkinleştirmiş. Çalar saat gibi arkadaşlar. Ya ben ne yapabilirim ki buna? Adeta fişek gibi çocuk ya. Evet şu an Nazilerle sınırımızda savaşıyoruz arkadaşlar. Lakin Mayıs 1940'a geldiğimiz anda büyük ihtimal ne yapsak bilmiyorum. <laughs> Ne yapacağız? 90 bin askerle falan kuşatıyormuş. Vallahi gülerim. Şu an Nazilerle savaşıyoruz ama bana neden savaş açtığını bir sorabilir miyim hocam sana? İtalya topraklarından geçmek istiyor. Şöyle asker bas. Tamam. İlerle abi. 900 bin ekonomin var ya senin. Evet arkadaşlar şu an sınırlarımızda bir ihlal var. Avusturya bu kim lan? Avusturya sen yaşıyor musun oğlum? Aa, gel abi. 7817 şöyle al bakalım buraları. Şuralardan asker basıyorum arkadaşlar. Güzel. Buradaki işlerimizi hemen tamamlayalım. Evet şurada bir şey yedik. Şu an Nazi Almanya'sı beni biraz erken kuşattı. Aa, Polonya çünkü reddetmiş. Polonya ultimatumu reddetmiş dostlar. O yüzden bakar mısınız? <laughs> Adamı tek başına burada nokta gibi bırakmış. Ayıp lan. Ulan Lucas'a saygın yok bari bana saygın olsun. Şu Varsov'u al lan. Bak ben de kıymetli bir dostum senin. Bana neden savaş açtı acaba? 185 şuraları al. Bu arada arkadaşlar böyle bu tür garip anılarım var ama onları da anlatırım size her videoda. Şöyle her teker teker birkaç tanesi anlatmaya çalışırım. Genelde zaten benimki caddede geçtiği için caddedeki çocuklarla geçiyor arkadaşlar. Şöyle bas abi. Sen şuraya. Aa, Varsov hala savunuluyor ya oğlum. Acaba barış yapsak. Barış yapalım lan gel. Gel lan barış yapalım. Barış makineleri. Nazi Almanyası. Abi. Evet şu an hareket puanı bitmiyor hala. Paris kuşatılıyor. En azından ben var ya 20.000, 10.000. Aynı şekilde bunları da buradan basıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince sınırlarımı korumaya çalışacağım. Şu an 1939'dayız ama Mart, Mayıs 1940'a girdiğimiz an arkadaşlar bilin ki artık hiçbir şansımız kalmayacak dostlar. Yani büyük ihtimal o zaman bitireceğiz. Şöyle al bakalım. Paris'i koruyun bari lan.
Hocam hareket puanı versen hani. Sıra bende, gel. Bern'i geri alalım. Buralar zaten İsviçre toprağı. Buralar benim değil ama olsun. Biz sınırımızdaki tehlikeyi göz ardı etmeden savaşmamız lazım arkadaşlar. Paris düşmeyecek. Paris düşerse kendimi asla affetmem. Sen nasıl bir savaş biçimine girdin ya? Bu ne kardeşim? Birleşik Krallık gelmiş lan. Aa, sevgili dostum Birleşik. Gel. Savaşalım burada, gel. Yakın zamanda Türkiye hakkında Kayseri videosu gelecek dostlar. Bilginiz olsun, onu da size söyleyeyim. Yani Kayseri nedir diye sormayın yorumlarda. Yani onu da zaten size söyleyeyim hemen arkadaşlar. Mesela diyelim ki hani ülkeden sürülen Vahdettin vardı biliyorsunuz ki. Vahdettin Sultan ülkeden sürülmüştü biliyorsunuz ki. Vahdettin miydi? Kimdi acaba? Vahdettin, evet, büyük ihtimal. Onun Kayseri'ci yapılabilir dostlar. Mesela Vahdettin'in geri gelişi. Mesela örnek veriyorum. Mesela sizin hakkınızda böyle diğer devletler hakkında varsa yazabilirsiniz dostlar. Bu arada benim devleti kim yönetiyor ya? Eduardo Valendier. LoL'daki Voldemort şeyine bak. Voldemort ne ya? Veli Demir'e benziyor. Evet. 31 Aralık. Turu biraz hızlandıracağım. <gasps> Bu ne lan? Oy oy oy, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Neyse artık izlemek düşer arkadaşlar. Biz bu askerleri nasıl savunalım? Şöyle izleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet, an itibariyle 90.000 asker geldi diyecektim ama Naziler yeniliyor. Bence kazanabiliriz. Bir şey diyeceğim. Aa, barış teklifi. Talepleri kabul et. Fransızların gözünden bu arada Hearts of Iron 4'te de video çekilebilir dostlar. Acaba bir barış yapsak yaklaşır mı barışıma? Paris düşerse oyun biter. Asker bas. Tamam. Dostlarım, kardeşlerim 9330. Kuşatılıyoruz deli gibi. Fransa. İstediğim topraklar bu. Toprak isteyemiyorum. Ne yüzüm var ki, değil mi? Tamam. Dur lan, oyun kaydı, dur. Abi hareket puanı verdim. Şaka mı lan bu? Evet arkadaşlar, Paris düştüğüne göre oyunumuz bitmiştir. Benim toprakları kim kurtarırsa onun himayesi altına gireceğimi size söyleyebilirim. Hayır gelme abi. Herkes bağımsızlık bildirgesi yolluyor. Talepleri gönder. Oley! Topraklarım geri geldi. Arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kanala 2,5 liradan katılarak diğer videoları da erkenden izleyebilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun. 2,5 lira fazla bir şey değil. Yani izlemek istiyorsanız tabii ki de. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.